Bu hem kadın yönetmenlerinin emeğinin görünür kılınması açısından hem de kadın sorunlarına dikkat çekmesi, hayata kadın bakış açısıyla yaklaşılması açısından çok değerli. Dolayısıyla ben buradan emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum ve e, gelebilecek olanları da Büyülü Fener'de sergilenecek olan e, filmleri izlemeye davet ediyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin feshi sonrasında, fesih süreci sonrasında bu festivale ayrıca bir anlam yüklemek gerekiyor. Çünkü hem kadın dayanışmasını yükseltmek hem kadına yönelik şiddetle mücadelede şu anda iktidarın kadınları kendi haline bıraktığı bir süreçte daha fazla haklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Dolayısıyla bizler İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz diyeceğiz. Ve bu yığınları aslında önümüzdeki ay gerçekleşecek olan Danıştay'daki İstanbul Sözleşmesi duruşmalarında da göreceğinizden emin olabilirsiniz. Çünkü şu anda kadınlar en temel hakkı olan yaşam hakları için mücadele ediyorlar. İşte izleneceğimiz filmlerin bir kısmı da kadına yönelik şiddet, ekonomik şiddet, fiziksel şiddet, cinsel şiddet, bunların her birini kapsıyor. Ama yaşasın dayanışma, yaşasın haklı mücadelemiz diyorum ve biliyorum ki biz kadınlar olarak ilk seçimlerde iktidarı değiştireceğiz, ülkemizin kaderini de değiştiren öncü güçler olacağız.
Şu anda burada bizimle olan
Ayşenil Şamlıoğlu, Ayten Uncuoğlu, Biket İlhan, Bingöloğlu Aydın, Daniele Munoz Barroso, Deniz Türkali, Emine Yıldırım, Esin Küçüktepe Pınar, Gülsen Tuncer, Hülya Uçansu, Katrina Krasniki, Iana Çitu, Lale Belkıs, Lisa Çalan, Mel- Melanie Iredale, Meral Çetin, Nur Ger, Pelin Esmer, Şerif Sezer. Canım Halime. <laughs>
Buyursunlar Halime Hanım.
Süpürgenin gençleri var. Uçan süpürgenin gençleri, duyalım sesinizi. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle ilgili yaşanan bütün haksızlıkların getiren, asla bunları kabul etmeyen böyle bir gençlik geliyor. Biz Uçan Süpürge'de kültür sanatla güçlendirerek kendimizin değişimi, öncelikle kendimizden başlayan değişimi hayatımızın her alanına yayarak çok mücadele ettik. Çekmediği film için şu anda içeride olan Çiğdem Mater için de yaptık. Biz Uçan süpürgeliler.
Sanatseverler, hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler ve de e, sinemaya aşkla bağlanmış e, meslektaşlarım, sinemacı arkadaşlarım, çoğu burada galiba. Hepsini sevgiyle kucaklıyorum. Onları görüyorum zaten. <laughs> Efendim, yirmi beş yıl önce bir hayalimiz vardı. <laughs> E, bu hayalimiz kadın ve sinemaydı. Kadınlarımızın e, kültür ve sanat yoluyla kendilerini ifade etmeleri ve e, çektikleri, emek verdikleri filmlerde e, kadın haklarını, e, kadınların eşitsizliğini, kadınların problemlerini aktardıkları filmlerle öne çıkmalarını sağlamaktı. Ve bu yirmi beş yıl içinde bu hayalimiz koskocaman bir gerçek oldu. Ve e, bugün sizler de katılıyorsunuz, yirmi beşinci yılımızı kutluyoruz. Bu yirmi beş yılı bugünlere taşıyan sevgili Halime <laughs> ve diğer kadın arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum. Hepsini kucaklıyorum ve bu kadın dayanışması olan bu festivalin daha nice yirmi beş seneler devam etmesi dileğiyle festivali açıyorum.
Şahanesin. Çok teşekkür ederiz.
Buyursun.
Aldılar. Bir daha söylemek istiyorum. Kadınlar haklarını savunarak sahnenin tam ortasında yer aldılar. Hayatta eksik kalmayı reddettiler. Düşünür George Lucas'ın "Zaman hayatın tamlığı ve doluluğudur" şiarına uygun bir rotada ilerlediler. Hayatın tamlığını talep ettiler. Bu rota onlara aitti ve kimse onları bu yoldan döndüremezdi.
Çankaya Belediyesi'ne teşekkür plaketini takdim etmek üzere vakıf kurucuları Ayşe Ürün Güner ve Elif Topkaya Sevinç'i sahneye davet ediyorum. Şöyle alalım ortaya lütfen. Seyirciye de dönelim. Buyursunlar. O olmadan olmuyor.
Evet, Sayın Kadın Kolları Genel Başkanım, değerli protokol, çok değerli sanatçılar, sanatseverler, hepinizi Çankaya Belediyesi ve Belediye Başkanımız Sayın Alper Taşçı adına selamlıyorum.
Ettiği gibi cinsiyet eşitliği başta olmak üzere kadınlarımızın ekonomide, sosyalda, kültürel alanlarda, parlamentoda, sivil toplum kuruluşlarında gerekli e, hak ettikleri alması konusunda her türlü desteği e, yapıyoruz.
Ya bir kere her şeyden önce çok güzel bir ortam. Toplumun sanata, müziğe, filme e, ne kadar ihtiyacı olduğunu da gösteriyor. Hakikaten e, toplumsal sorunlar, ekonomik sorunlar artık boğar vaziyete geldi. E, özellikle Uçan Süpürge'nin yirmi beşinci Film Festivali'ni çok başarılı buldum baştan beri.
Tekrardan Başkanımız Mansur Yavaş adına, Ankara Büyükşehir Belediyesi adına böyle bir güzel art, e, faaliyetin içinde bulunmaktan duyduğum memnuniyeti belirtir.
Bu yıl yirmi beşinci yıl kutlamak istiyorum. Ama bu arada A K P ve M H P, e, insana dair olan güzelliklere ait sanata, e, hakikaten bir
Herkese saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Alkışlarımızla ve teşekkürlerimizle
düşmanlık yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
E, aslında onların istediği ortamlar bu değil.
uğurluyoruz Fatih Kerimoğlu'nu. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Yani ellerinden gelse bütün bu
Teşekkür ederiz.
Sevgili Elif Ürün, çok teşekkürler.
soluk alma alanlarımızı bitirecekler.
Görüşmek dileğiyle.
E, nitekim işte Melek Mosso en son, e, konseri iptal edildi.
Teşekkürler. Bu arada festivalin destekçileri saymakla bitmiyor ama yine de biz saymayı bir deneyelim.
Yine Aynur Doğan'ın bir daha konseri iptal edildi ve Harbiye'ye ilişkin yoğun bir linç kampanyası var.
Evet, ekrana da gelir zaten. Tunca Avukatlık Ortaklığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sinema Genel Müdürlüğü, Ankara Büyükşehir Belediyesi, Çankaya Belediyesi, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu, Mareliber, Ankara Kent Konseyi, Kent Vizyon, Lugal Otel Ankara, Kendine Has, M G İletişim Stratejileri Ajansı, Takım Yıldızı Konferans Tercümanları, Türkiye Barolar Birliği, Kanto Orkestrası ki açılışımızı mütakip sahnede olacaklar, Nurger, Mimar Kerem Türker Vakfı, Türk Eğitim Derneği, Fikpreski, Karum Ankara, Laspeni, Şenay
Bu da bize Ahmet Kaya'ya çatal bıçak fırlatanları hatırlatıyor. E, bu kutuplaştırmanın müziğe, yani müziğin aslında dili yoktur. Sanatın dili yoktur, kültür, kimliği yoktur. E, bütün müzik, e, evrenseldir yani hepimiz için. Ama Kürt sanatçılara yönelik bu özel, e, yönelimin maalesef, e, karşıtlığın, Kürtlere karşıtlığın bir sonucu. E, bunu çok, e, vahim buluyoruz ve bütün toplumsal, e, dayanışmayla bunu aşabileceğimize inanıyorum. Demokrasi güçlerinin, demokratik ittifakların bütünüyle, e, bunun
Ben devam
Yurter dedim, devam ettim.
karşısında durması çağrısı yapıyorum.
ediyorum. Avusturya Büyükelçiliği.